Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Roblox'taki kişiye ban atılır onu göstereceğim. İlk öncelikle buraya bir kullanıcı adı yazıyoruz. Buraya tanımadığımız kişiyi böyle sallıyorum. Bir tane böyle bir arkadaş vardı, yabancı arkadaş. O beni çok gıcık ediyordu. O yüzden bunu banlayacağız arkadaşlar. Bakın şu göstereyim. Şu hesap beni gıcık ediyor arkadaşlar. Ben de bunu banlamaya karar vereceğim. Şimdi buradan Her Friend'e değil, şu profil resmine tıklıyoruz. Arkadaşlar, tabii ki de Rusyalıymış. Ben şeyi zannetmiştim. Neyse, videomuza geri dönelim. Ondan sonra buradan Report Abuse'a tıklayacağız. Bu hesap beni, yani bu Rusyalı arkadaş beni çok sinir ediyor. Bana get out falan bir şeyler, kavga etmiştik bir oyunda. Bu oyun beni çok gıcık ediyor. Bu oyun ay, derken yani bu bir tane bu şey beni gıcık ediyor. Bu Rusyalı birisi beni çok gıcık ediyor. O yüzden bunu banlayacağız arkadaşlar. Buradan Report Abuse'a tıklıyorsunuz banlamak için. Neyse, videomuza geçelim. Buradan Report Abuse'a tıkladığımız için buradan kategoriye tıklıyoruz. Buradan Exploding, Cheating, Scamming diyoruz. Buradan ne diyelim? I banned ha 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 diyelim. O da çok gıcık olsun bakalım. Dur bir saniye, yanlış yazdım. Yazdık arkadaşlar. Şimdi buradan Report Abuse'a tekrar tıklayacağım. Buraya tıklayacağım, bu kutuya. Ondan sonra tıkladığımızda hop, banlanmış olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz bu hesap beni gıcık ediyordu. O yüzden de ben bunu banlamaya karar verdim ve banlarken nasıl banlanır diye video çekelim. Ve nasıl banlanır onu da anlattık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür. Videomu beğenin, abone olun, like yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.